Çok fazla çekim yapmadık, yapamadık çünkü çok sıcak, aşırı sıcak. Ee, neredeyse biz hiç dışarı çıkmadık, hiçbir şey yapmadık. Sadece işte şunu, şuna bir uzattım buraya suyu, e, artezyenden gelen suyu. Buraya bir şey taktım, e, musluk taktım, bir ucunu da depoya verdim. Su oradan direkt depoya dolsun diye. İşte şunu hazırlıyorum. Şuradan devam ettirmek için şuraya. Öyle sadece su gölgelerde anlık vakit bularak yaptık. İşte şunlar şöyle bir şeye çıksın diye e, salatalıklar. Ve bir iki ip bağladım. Şurada biraz biberlerimiz oluştu. Onları topladık. Şöyle yakınlaştırayım size. Onlardan topladık bir iki tane. Şu sıra acı. Hafif bir acısı var. Çok tatlı bir acısı var. Biraz yedik. İşte şöyle biraz göstereyim tarlayı. Bayağıdır videoda göstermiyorum. Şöyle dolma biberlerimiz şu boylarda oluştu. İşte şurası hala dolma biber olmaya devam ediyor. Şurada bir iki tane şeyimiz var. Şurada bak, ah, çok güzel, çok kocaman bir dolma biber olmuş. Yiyecek, yenecek şeye gelmiş. Rüzgar çok kuvvetli, acayip rüzgar var. Sıcağın yanında şunları bayağı bir çökertmiş. Bunları diplerini güzelce doldurmam gerekiyor böyle görüldüğü gibi. Domatesler oluyor bayağı bir. Ee, biraz susuz kalıyor, suluyoruz. İşte sıcakta yapabildiğimiz kadar. Şöyle aşağıda görülür domates. Şurada domates var mesela. Ha. Burada domatesler duruyor. Doldu, doldu. Yani bayağı bir domatesimiz var. Şöyle görülüyor. İşte bunların büyüyüp olgunlaşıp kızarmasını bekliyoruz. Şu sonradan ektiğimiz domatesler komşumuzdan aldığımız fideler. Bunlar da tuttu. Çok güzel oldu. Kocaman oldular. Burası artık orman gibi oldu. Şöyle bakarsanız yani bayağı güzel bir domates yoğunluğumuz var, popülasyonumuz. Şöyle bakıldığında. Başka kabaklarımız ekmiştik geçenlerde. Onlar işte eşim ekmişti şöyle. Onlar bayağı bir boy verdiler. Ha, şurada bir tane kabağımız vardı. Bal kabağı diye satın aldım fideyi ama e, sanki sakız kabağa benziyor. Kızartma kabağına. Ama tabii büyüdükçe daha değişebilir. Anlayamadım. Şurada bir tane karpuz var gördüğünüz gibi. Bu karpuz bayağı bir büyüdü. Şurada çıkan ee, bamyalar var. Bamyaları aktarmak gerekiyor şöyle.
Biraz şu bamyaları şu arka taraftaki boş saksıya koymak gerekiyor. Onu koyacağız. Yapılacak iş çok. Ama yapacak <laughs> adam yok çünkü çok sıcak, aşırı sıcak. Ya şunlar devamlı çiçek açıyor. Şöyle yakından göstereyim size. Devamlı çiçek açıyor. Sonra çiçekler dökülüyor. Meyveye durmuyor. Neden acaba? Ne yapmam gerekiyor? Bilen birileri var mı? Burada bana yardımcı olabilecek. Yani acayip derece çiçek açtılar. Bayağı hep bak yerler hep dökülmüş durumda. Rüzgar mı döktürüyor? Bir şey mi eksik yapıyoruz? Meyveye niye durmuyor? Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Yardımlarınızı bekliyorum. Bu çok önemli benim için. İlk defa bu kadar çok çiçeklendi. Çok güzel oldu. Ama bununla ilgili herhangi bir aksiyon alamadık. Şuraya baksanıza, orman. Jungle olmuş. Jungle durumda. Yani şunların hepsini tek tek şey yapmak lazım. Burada dutlar bitmek üzere. Artık sonlarını yaşıyoruz dutların. Çok işte arada birkaç tek tük yeni olgunlaşanlar var mesela. Çok güzel gözüküyor. Ha. Şurada bir frenk üzümü vardı. Yaşıyor mu hala? Yaşıyor, evet. Bunu bir sulamak lazım. Frenk üzümünü bir sulayarız bugün. Ee, burada ahududum var. Şurada da böğürtlenim var. Şimdi onlar güzel güzel sulanıyorlar. Şimdi gidelim. Ölmüş. Kurumuş susuzluktan herhalde. Suladık aslında burayı da ama unutuyoruz bazen demek ki. Çilekler bu şekilde. Kendilerine geliyorlar yavaştan. Bunu da ot bağladı. Buraya bir çapa yapılması lazım. Ee, buradan e, kendi annemle eşimin annesine sesleniyorum. Çilekler sizi bekliyor. Gelip bir çapa yapın lütfen. İşte kayısılarım dökülüyor. Çok güzel oldu bunlar. Ama işte rüzgar ve olgunluk döküyor. Şöyle görebiliyorsanız yani. Şöyle bir büyüklük yok yani. Şöyle yumruğumu yanına koyup yani bayağı büyük ya. Yani şöyle baktığınız zaman bayağı büyük, bayağı büyük. Kocamanlar, özellikle şuna baksanıza ya. Şöyle tek bir tane var şurada mesela. Yani şeftali büyüklüğünde kayısılarım var maşallah. Ama ben yiyemeden dökülüyor. Böceklere kalıyor. Şeyler yiyor benden önce. Karıncalarla kurtlar yiyor. Ben yiyemiyorum bir türlü.
Şimdi gidiyorum. Evet. Çocuklara yine havuz yaptım. Geçen videoda görmüşsünüzdür. Doldurdum. Bayağı bir içini kirlettiler suyun. Dökeceğiz. Bunu alıyorum, dolduruyorum şu kovalara. Götürüyorum ağaçlara, her yere suluyorum. Şimdi dostlar merhaba. Ee, kanala hoş geldiniz. Bugün işten geldim biraz önce. Şöyle bildiğiniz üzere havuz yapıyoruz çocuklara. Bu havuzdan kalan suları da böyle değerlendiriyorum. Hmm, bunu eşim doldurmuş gün içinde. Dünkü sular bunlar. Şimdi ben bunun birkaç tanesini el arabasına koyacağım. Onu da alacağım, götüreceğim orada. Dutlara ee, vereceğim. Bakalım. Ee, hepsini her duta bir tane versem yirmi litre bunlar. Şu bir tanesini de ahududuyla böğürtlene versem tamamdır. Dört tanesi yeter aslında. El arabasıyla götürsek evet mantıklı olacak. Kapakları var. Kapaklar sağlam. Evet dostlar, şimdi ilk suyumuzu getirdim. Ee, şimdi onu da yavaştan yavaştan boşaltıyorum buraya. Biraz oradan biraz şu kadar şöyle çekeyim biraz. Biraz da şuradan da boşalsın.
Dutlar için hala bir sulama sistemi yapmışım. Daha önceki videoda görmüşsünüz. Şunlarla bir deneme yaptım ama olmadı. Şimdi böyle bir geçici bir çözüm yapıyoruz şu anda. Ee, en azından bir yirmi litre su. Gerek belki bir tane daha boşaltırım. Ee, şimdi ikinciyi getireyim. Şuna ve şuna da koyayım. Şimdi bu dutu suluyorum. Arkasından diğer dutu da sularım. Ee, bugün biraz geldikten sonra televizyonu astım önce. Ee, askı aparatı yoktu. Ee, amcamızdan askı aparatı varmış fazla, onu istedik. O da verdi, onu astım. O yüzden bahçeye biraz geç çıktım. Ee, şimdi bunları suladıktan sonra şimdi diğer suyu da şuna veririm. Ondan sonra burası çözülmüş olur. En azından buranın da su sorunu bitmiş olur. Yarın gelince e, depodan şeyi vereceğim. Şimdi şunu da verelim. Dutların artık süresi bitti. Yani çok güzel bir meyve. Ama en fazla e, bir ay bile durmuyor. Yani yirmi yirmi beş günlük bir ömrü oluyor. E, dutun miktarını arttırmak gerekiyor herhalde ve belli aralıkları olan varsa erken ya da geç olanlar, onlara göre bir dut seçmek gerekiyor galiba. Şimdi Mayıs gibi yaprakları oluştu. Mart, Nisan, Mayıs gibi. E, dutumuzun Nisan, Mayıs gibi yaprakları oluştu. E, işte Haziran gibi de meyvesi oldu. Haziran'ın sonuna doğru bayramdan zamanıydı. Yedik meyvesini. Şimdi e, bundan sonra bu yapraklar boş. Şimdi ipek böceği mi işi yapsak, ne yapsak? Ama çok bu dutumuzda yok. Şimdi biraz daha bunlar büyüyünce ipek böceği işine girip e, en azından e, ufak bir hobi olur. Ufak bir eğlence olur bize de. Şimdi bu son suyum. Dördüncü su. Onu şuradan aşağı sarkıtacağım. Buradan aşağı sarkıtacağım. Ee, burada böğürtlenler bayağı bir meyvede. En azından biraz böğürtlenimiz olur.
Şurada kalan beş litre kadar kaldı. Onu da şurada aşağı tarafta ahududu var. Ona vereyim. Ha, başarılı oldu mu? Ya suladık ama şimdi ne kadar başarılı oldu bilmiyorum. Bunun için daha güzel bir yöntem bulmak lazım. Şu ana hortumu tam buralara çeşitli sulama şeyleri yapacağız artık, öyle gözüküyor. Aksi takdirde bu iş böyle elle zor olur. Hava karardı, görüyorsunuz. Şu an dokuzu geçti saat. Şöyle sizinle buranın rüzgar türbinleriyle vedalaşalım. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Umarım daha güzel videolarla birlikte oluruz.